Tamam. Buradaki seçimi de kaldırmak için E S C tuşu iptal. Şimdi arkadaşlar dikkatle bakın. Kolonu seçmeniz gerekiyor. Yani verileri seçeceksiniz önce. Bunu seçtikten sonra yukarıda arkadaşlar veri sekmesine gelin. Veri sekmesi. Oradan metni sütunlara dönüştür seçeneğine tıklayın.
Hangisi?
Evet.
Ha, bu mu? Şurada. Bu.
Veri seçilemedi diyor.
Metni sütunlara dönüştür diye.
Önce, öncelikle şunu sorayım.
Bende de böyle çıkıyor.
Üstteki B'ye bakın, B'ye. B'ye basarak bütün kolonu seçiyor musunuz?
Evet.
Emin miyiz? Seçtik. O zaman veriden veri, veri sekmesine gelip metni sütunlara dönüştür dedik mi?
Hı, tamam.
Bunu böyle deyince veri seçtiğiniz için şöyle bir ekran çıkacak.
Aynen.
Geldi mi?
Evet.
Geldi.
Hı hı.
Geldi. Şimdi arkadaşlar adım adım gidiyor. Burada çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Olur da artık siz ileride şey yaparsınız. Ben temelleri gösteriyorum. Şey size kalacak. Şimdi bana şey lazım arkadaşlar. Sınırlandırılmış yapıyorum önce. Sınırlandırılmış deyince de Excel'in kendi ayırabildikleri şeyler var. Sekme var, noktalı virgül var, boşluk var. Mesela ben şu an burayı boşluğa göre ayıracağım. Ya da kendiniz bir özel karakter varsa mesela sayfa ikide şu an o var. Sayfa ikide de karakter olarak göstereceğim. Şuradan boşluğu seçeceğim arkadaşlar. Boşluk yapınca aşağıdaki verinin nasıl ayrıştığını göreceksiniz.
Hangisi?
Herkes buraya kadar gelebildi mi peki?
Evet.
Bu Yeliz Hanım yapabildik mi?
Şuraya mı?
Evet evet.
Tamam.
Sınırlandırılmış.
Bakın.
Hı hı.
Boşluk yok.
Boşluk tikini kaldırdığımda burası bütün halde. Tekrar ediyorum. Boşluğu tiklediğimde bakın boşluğa göre verileri ayırdı.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra ileri diyeceksiniz. Bir daha son diyeceksiniz. Bütün bu kolonda olan verileri boşluğa göre ayırmış olacak. Son diyorum ve görün.
Aynen.
Değişti mi de değişti.
Değişti.
Gördünüz mü?
Evet.
Şu çıkmadı hocam devamı. Boşluk falan.
Bakalım.
Sınırlandırılmıştan sonra.
Tamam.
Sınırlandırılmış.
İleri diyecektiniz. İleri. Boşluk. İleri, ileri, son, ileri, son.
İleri.
Oldu mu?
Sonra nasıl diyeceğiz?
Tamam. Tamam diyeceksin. Değiştir diyor. Değiştir. Sorun.
Durduruyorum.
Tamam.